Herkese tekrardan merhaba. Şu an 5. kez videoya girmeye çalışıyorum. Umarım bu sefer yapabileceğim. Haydi başlayalım. Güzel bir fonksiyon yorumlama sorusu. Kesinlikle kolay bir soru. Fakat gene de izlemekte fayda var çünkü bazen unutuluyor nasıl yorumlayacağımız. En azından burada bir güzel bir yorum kazanma şansımız var. ÖSYM'de tabii ki de çıkıyor fonksiyon yorumlama sorusu. Bu soruda 3D deneme, 3D ayt matematik denemelerinden 8. kırmızı olan denemenin 17. sorusu olması lazım. Başlayalım. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için f tek fonksiyondur, f çarpı g tek fonksiyondur. Şimdi biz tek fonksiyonların yazılımını biliyoruz. Nasıl yazıyoruz biz tek fonksiyonları? Fx eğer bizim tek fonksiyonumuz ise x'in üzeri herhangi bir tek sayı olmak zorunda. Şimdi f çarpı g tek fonksiyondur. Biz mesela gx'in ne olduğunu bilmiyoruz bu arada. X üzeri a diyelim. Şimdi bunların çarpımı ne olur buradan? X üzeri 5, şöyle x üzeri 5 çarpı. Mesela biz bunu tek fonksiyon olduğu için x üzeri 5 alalım mesela, fark etmez. X üzeri 3, 3 de alabiliriz. X üzeri 1 de alabiliriz. X üzeri 5 çarpı x üzeri a bize x üzeri 5 artı a'yı veriyor. X üzeri 5 artı a eğer bize ne diyor? Tek fonksiyondur. Tek fonksiyon ise mesela 7 yazalım. O zaman a'mız bizim çift sayı. Dolayısıyla a'mız çift sayı ise eğer şöyle şurada yerine yazalım. X üzeri 2 bizim gx fonksiyonumuz çift. Fx fonksiyonumuz tek fonksiyon. Pekala, şimdi öncüleri yorumlamaya başlayalım. Gördüğünüz gibi burada aslında bir çift fonksiyon vermiş. Bunu nasıl anlarız? Gördüğünüz gibi şimdi çift fonksiyonlarda şöyle bir şey var. Bunu hepinizin bildiğini umuyorum. Şöyle fx eşittir f de eksi x. Bu içerideki x'i eksi yutar. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi simetrik kökler oluşur. Bu bizim burada f eksi g fonksiyonunu verdiği için kesinlikle bir çift fonksiyon diyemeyiz. Çünkü x üzeri 5 eksi x üzeri 2 hani kesinlikle bir tek fonksiyon olmuyor veya çift fonksiyon da olmuyor. Dolayısıyla birinci öncülümüz gitti. F bölü g fonksiyonu vermiş. Şöyle hemen yazalım. X üzeri 5 bölü x üzeri 2 yazarsak, hani birisi tekti birisi çiftti. Yazarsak bize x üzeri 5 eksi 2'den x üzeri 3, yani bize tek fonksiyonu verir. Gördüğünüz gibi tek fonksiyon grafiği de aynen bu şekilde. Doğru. 3'e bakarsak şimdi f'de g'de x. Biz şimdi f'de x'in ne olduğunu biliyorduk. X üzeri 5. Gx'in ne olduğunu biliyorduk. X üzeri 2. Eğer ben şimdi şu gx'i tutup x üzeri 5'te yazarsam, hemen şöyle yazalım. X üzeri 5 yerine şöyle içeriye x üzeri 2 yazıyorum ve çarptığımız zaman gördüğünüz gibi x üzeri 10 oluyor. Yani dolayısıyla bu çift fonksiyon. Bize de aynen bu şekilde az önce şurada f'te x eşittir f'te eksi x şeklinde yorumladığım çift fonksiyon, yani simetrik köklü bir çift fonksiyon verdiği için dolayısıyla bu öncülümüze doğru olabilir diyor bu arada. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkı.